One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Merhaba kardeşlerim, yepyeni bir Clash Royale hilesiyle hoş geldiniz. Arkadaşlar, o gün ben hile yapmıştım ya, o hileden dolayı elmaslarım geri gitti. Derken her şeyi aldım arkadaşlar. Nerede onlar? Şunu aldım mesela arkadaşlar. Şunu aldım. Bunu. Neyse arkadaşlar. Hemen ben hilemizi göstereyim. İşte buna bilgiye giriyoruz. Canına baktık. 11.00 yazıyoruz. Hemen 11.00. Evet. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada 54 abone olmuşuz arkadaşlar. Size teşekkür ediyorum. 100 abonede arkadaşlar size 3 milyonluk çar vereceğim arkadaşlar. Al kap istem, mesela çarı alıp kapmak isteyenler oluyorsa aşağıda yorumda yazsın. Ben onlara göre çar bulup orada videosunu çekip atacağım. Ona göre arkadaşlar. Şimdi 3, 7, 5 falan şu kadar yazalım. Yeter zaten. Şimdi şöyle çıktıktan sonra bilgiye giriyoruz ve canımızı şurada bak gösteriyorum. Şurası 3755 diyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir video daha isterseniz arkadaşlar böyle Clash Royale ile ilgili aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.